Merhaba Çapraz Bey, nasılsınız?
Tekrar sağ olun, nasılsınız?
Fabrika hakkında bir açıklama yapar mısınız bana?
Tabii efendim. Fabrikamız 1986 yılında İstanbul'da kurulmuştur. Elektrikli ev aletleri sektöründe faaliyetler göstermekteyiz. Elektrikli süpürge ve sezonluk vantilatör üretimi yapmaktayız. Efendim, yeni projelerimiz de yakın zamanda yapılacaktır.
Kaç model ürün yapırsınız?
İki model süpürgemiz var. Yaklaşık 7-8 modelde vantilatörümüz var. Bunun dışında sobamız var, elektrikli dik sobamız var, kettle ürünlerimiz var, çaycı ürünlerimiz var. Bunların da üretimlerini yapmaktayız.
Kaç ülkeyle çalışırsınız? Yani böyle ihracat varınız?
İhracatta yaklaşık şu anda 11-12 ülkeyle çalışıyoruz halihazırda. Bu ülkeler işte yani Türkiye'vi ülkeler olmak üzere daha ağırlıklı. Bazı Avrupa'da, işte Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da olan müşterilerimizle çalışmaktayız.
İran'dan da çalışır mısınız?
İran'da çalışmak isteriz tabii ki de.
Çok güzel. Fabrika hakkında daha artık bilgiler alabiliriz sizden.
Tabii efendim. Daha önce de bahsettiğim gibi firmamız 1986 yılında İstanbul'da kurulmuştur.
Makina.
Evet. Bizim ağırlıklı firma olarak üzerine durduğumuz konu ürünlerimizin yerli imalat olmasıdır. Yaklaşık %30, %40 oranında dışa bağımlılık. Aynı ters orantıda da %60, %70 oranında da yerlilik payımız vardır. Yerlilik payımızı daha fazla olmasına önem veriyoruz. Tüm imalatlarımızı kendi enjeksiyonumuz, pres kalıphanemiz mevcuttur. Yerli üretimi destekleyen, yerli üretimden daha fazla talep gelmesini bekliyoruz bizim sektörümüzde. Çünkü dışa bağımlılık ne kadar az olursa o kadar firmamız için ve ülkemiz için o kadar değerli katkıda olur.
Teşekkürler bizden.
Ben teşekkür ederim.
Gördüğünüz için sevindim.
Teşekkürler, sağ olun.